Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel şöyle pratik bir modelle karşınızdayım. Şöyle çiçekli yazmamın üzerine yapabileceğim en güzel modellerden bir tanesini yapacağım. Siz bu modeli istediğiniz yazmayı istediğiniz renge yapabilirsiniz. Ben bu renkleri kullandım. Yazmanın içindeki iki rengi kullandım sevgili hanımlar, yeşil de dahil. Bu arada hemen şöyle küçük bir hatırlatma da yapayım. Sevgili dostlar, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Bu arada abonelik tamamıyla ücretsiz. Abone olduktan sonra zil butonu var, onu da aktif hale getirirseniz ben video yüklediğimde, model yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden. Şimdi hemen iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, bu şekilde zürafalarımı geçirdim. Şimdi hemen şöyle iğnemi ipime doluyorum. Biraz kalın iğne kullanıyorum. Biraz gözlerim net görmediği için o yüzden biraz kalın iğne kullanıyorum. Hemen şöyle fazla ipimizi alalım. Şöyle bir iki tane kenar trabzanı zürafası yaptım hanımlar. Şimdi hemen üçüncü zürafaya bu şekilde geri döndüm ve tepesine bir kirpik yapıyorum. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Ve tekrar bir zürafa, hemen iki zürafa yapıyorum. Arada bir zürafa bırakıyorum hanımlar. Ve hemen şöyle zürafaya geriye döndüm. Tepesine tekrar şöyle bir kirpik bıraktım. İpimi aşağı atıyorum. Ve araya bir zürafa. Hemen ikinci zürafaya dönüyorum. Ve tepesine şöyle bir kirpik yapıyorum. Şimdi ara modelim bu şekilde olacak. Hemen ipimi aşağı atıyorum.
Arada bir zürafa. Evet. Bir tane daha ara model yapacağım. Şöyle model anlatımı için yeterli. Siz 7 tane araya bırakabilirsiniz. Hemen tekrar ipimi aşağı atıyorum. Ve ara modelimle asıl modelimin arasında zürafa yapıyorum. Evet, araya 5 tane zürafa yaptım. Hemen bir zürafa bırakıp ikinci zürafaya ipimi şöyle düğümümü attım. Şöyle bir yuva yaptım. Hemen tekrar geri dönüyorum. Şöyle ipimi ikiye katladım ve hemen yuvanın içine bir düğüm attım ve buraya boş bir şöyle kirpik yapıyorum. Hemen kirpiğin içine düğümümü atıyorum ve kirpiğin tepesine bir düğüm atarak hemen kirpik yapıp aşağı iniyorum. Tekrar bir kirpik yapıp hemen şöyle tepesine düğümümü atarak tekrar bir şöyle minik bir kirpik yaptım. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Buraya bir kirpik daha yapıyorum. Şu aradaki kirpikler biraz daha kısa olacak. Bakın hem baştaki hem şu aradaki bunların üzerine model kuracağım. Bunlar biraz daha kısa çektim. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Ve tekrar bir kirpik yapıyorum. Kirpik biraz daha uzun olacak. Bunların üzerine model kuracağım. Hemen şöyle bir tepeye kirpik yapıyorum. Ve ipimi aşağı attım. Hemen buraya tekrar bir kirpik yapıyorum. Toplamda 5 tane kirpikimiz var.
Evet. Tekrar ipimi aşağı atıyorum ve şöyle 5 tane zürafa sayıyorum. Evet hanımlar, bu tarafa da 5 tane zürafa yaptım. Ve hemen şöyle buraya tekrar ara modelimi, bu tarafa da ara modelimi yapacağım. Ve hemen ara modelimi tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet, bu tarafa da ara modelimi yaptım. Şimdi hemen şöyle kenarda bir yaprağımı bırakıyorum. Hemen yanındaki şöyle minik, biraz daha ondan uzun bir yaprak yapmıştım. Hemen içine şöyle bir kirpik yapacağım. Hemen içine giriyorum. Ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen ikinci kirpiği yapıyorum. Ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Tekrar ipimi bıraktım. Hemen 3 yaprağımı yaptım ve şöyle dördüncü yaprağımı da hemen yapıp ipimi aşağı attım. Evet. Şimdi buradaki yaprağımı şöyle kopartıp şimdi tekrar bakın bir tane yaprak bırakıyorum. Hemen yanındaki yaprağa geçtim. Aynı şekilde buraya şöyle 4 tane minik yaprak yapıyorum.
Hemen bu tarafa da şu buraya da aynı şekilde 4 tane yaprağımı yapıp geliyorum. Evet. Şöyle iki yaprağımı da tamamladım. Şimdi burada şöyle tekli kirpiklerimiz kaldı. Hemen onlara da şöyle minik bir dokunuş yapalım. Hemen şöyle bir kirpik yapıyorum. Şöyle kirpiğin tepesine düğümümü atarak bu şekilde ipimi kopartıyorum. Hemen şöyle ortada da bir tane kirpik kalmıştı. Onu da aynı şekilde hemen bir kirpik yapıp tepesine düğümümü atıyorum. Ve şöyle bu şekilde koparttım. Şimdi buradaki bir tane kirpiğimiz kaldı. Hemen onu da tamamlayıp geliyorum. Evet. Şöyle modelimi tamamladım hanımlar. Bakın bu da tatlı, güzel, şirin. Farklı renklere de yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Bakın bu şekilde. Bence çok güzel oldu. Her türlü yazmaya yakışacak güzel bir model. Evet. Bugünkü modelim de bu şekilde oldu sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.